Selam dostlar. Yeni yıla 2 airdrop ile girdik. ZK Fair airdrop ile gas fee ücretlerimizi geri aldık. Şimdi Dymension airdrop ile de güzel bir kazanç sağlayacağımızı düşünüyorum. Airdrop duyurusu bugün Twitter üzerinden geldi. Hemen web sitesine gidelim. genesis.dymension.xyz. Yaklaşık 19 günlük bir claim periyodu var. Bu süre boyunca claim edebileceğiz. Claim etmemiz için öncelikle buradan bir ağ seçip daha sonra cüzdanımızı yapıştırarak kontrol etmemiz gerekiyor. Ben claim ettiğim bir cüzdanı da göstermek istiyorum. Bakalım tekrar gösterecek mi? Bana tekrar claim ettirmedi fakat siz bu şekilde check ettikten sonra bir de claim sayfası açılacak ve oradan aynı cüzdana claim edeceksiniz. Daha sonra farklı ağlardaki cüzdanlarınızı da kontrol edebilirsiniz. Örneğin Solana ağındaki cüzdanınızı gelirsiniz. Buraya yapıştırırsınız ve sonucunu görebilirsiniz. Ben hemen Solana ağındaki cüzdanımı da yapıştırıyorum. Buraya çıkmamıştı. Eğer sizin Solana ağındaki cüzdanınıza airdrop geldiyse yine bir EVM cüzdan vermeniz gerekecek. Airdrop'u Solana cüzdanlarınıza alamazsınız. Yine Cosmos, Celestia, Stride, Osmosis ve Stargaze için de bunlar geçerli. Buradan gelen airdropların hepsini Ethereum cüzdanınıza alacaksınız. Bunun için de EVM uyumlu cüzdanınız yani MetaMask cüzdan adresiniz yeterli. Tüm bu ağlardaki airdropları kontrol ettikten sonra claim ederken MetaMask cüzdanınızı girerek işlem yapabilirsiniz. Ben tüm ağlardan gelen airdropları tek bir cüzdana aldım. Siz daha da garanti olmasını istiyorsanız farklı cüzdanlar alabilirsiniz. Celestia airdrop'unda bu konuda sorun yaşayan arkadaşlar vardı. Ama Dymension daha basit ve anlaşılır bir airdrop kontrol sayfası oluşturmuş. Aynı cüzdana alacağımız airdroplarda herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Birden fazla adresiniz varsa hangi adreslere airdrop çıkıp çıkmadığını ZK Codex üzerinden kontrol edebilirsiniz. Örneğin 5-6 tane MetaMask cüzdanınız var. Bunların hepsini tek tek kontrol etmek istiyorsunuz. Ama Dymension'a her defasında cüzdanı bağla veya cüzdan adresini gir, kontrol et uzun sürebilir. Buraya hem MetaMask adreslerinizi hem Cosmos, Celestia, Osmosis adreslerinizi girebilirsiniz. Hepsini girdikten sonra buradan kontrol butonuna basıyoruz ve hangi cüzdanımıza ne kadar airdrop gelmiş görebiliyoruz. Buradan ister adresinizi gösterirsiniz, isterseniz kapatabilirsiniz. Bir diğer kontrol yöntemi de Leap Wallet üzerinden gerçekleştirilebilir. Ama Leap Wallet'ta yalnızca Cosmos ekosistemindeki ağları ve gelen airdropları görebilirsiniz. Bunun için Leap Wallet'ın bir Portföy sayfası var. Buradan hem portföyümüzü kontrol edebiliyoruz hem de airdroplara bakabiliyoruz. Buraya Keplr Wallet'la da bağlanabilirsiniz. İsterseniz Leap Wallet oluşturabilirsiniz. Daha önce oluşturduğunuz cüzdanınızı buraya import edebilirsiniz. Herhangi bir seçenekle buraya erişim sağlayabilirsiniz. Burayı açmak için Explore sayfasına geliyoruz. Burayı açıyorum ve airdrop sayfasına ulaşıyorum. Burada Autofill Cosmos adres diyor. Otomatik bir şekilde bizim Cosmos adresimizi buraya girmesini istiyoruz. Kontrol etmesini istiyorum. Ardından benim uygun olduğum airdropları gösteriyor ve bu airdroplar şu anda claim için açıklar. İşte Dymension'da Celestia, Osmosis, Cosmos, Orchai, Osmosis, yine Namada airdropları. Bunların hepsine cüzdanlarım uygunmuş. Bu airdropları ben zaten claim ettim. Cüzdanlarımı bıraktım daha doğrusu. Bu şekilde buradan gelecek airdropları kontrol etmesi daha kolay oluyor. Ayrıca şurada gelecek airdropların sayfası var. Upcoming airdrops diye. Burada daha önceden gönderilmiş bazı airdropları claim edebileceğiniz sayfalar var. Gelecek airdropların sayfaları var. İşte şu an claim açık olanlar bunlar. Claim açık olan 14 airdrop var. Anons edilmiş 29 airdrop var. Bunların hepsi Cosmos ekosistemine gelecek airdroplar. Ben Keplr cüzdanımda Atom, Osmo, Juno, Tia, Inj, Stargaze ve ufak miktarda da Secret Token stake ediyorum. Bu stake'lerden gelen airdroplarla da maliyetimi çoktan çıkarttım. Boğa sezonunda çok daha fazla airdrop geleceğini de düşünüyorum. Eğer talep olursa Keplr cüzdanında stake işlemleri nasıl yapılır? Hangi token'dan ne kadar stake etmeniz gerekiyor? Bunu anlattığım bir video çekebilirim. Son olarak Dymension airdrop kriterleri neymiş bir göz atalım. Bunlar gelecek airdroplarda değerlendirme yapmamızı sağlayabilir. Örneğin 19 Aralık öncesinde Celestia stake edenlere airdrop atılmış. Minimum bir adet TIA stake etmek gerekiyormuş. Ethereum Layer 2'lere airdrop gelmiş. Arbitrum, Optimism, Base ve Blast ağlarında aktivitesi olanlara, Cosmos ekosisteminde Atom stake edenlere, Osmosis stake edenlere ve Stride uygulamasında Atom stake edenlere airdrop gönderilmiş. Solana ağında Wormhole, Tensor ve Drip kullananlara gelmiş. Fakat ben bunları kullanmama rağmen benim cüzdana airdrop gelmemişti. Biraz araştırınca cüzdanda en az bir sol tutanlara göndermişler. NFT kısmında da bazı blue chip NFT'lere gönderilmiş. Pudgy Penguins, Bad Kids, Mad Lads ve Tensorians holderları bu airdrop'tan yararlanmışlar. Mad Lads ve Tensorians Solana ağında, Bad Kids, Stargaze'de, Pudgy Penguins ise Ethereum ağında yer alıyor. Bunlar değerli blue chip NFT'ler. Bunlara ileride airdroplar gelmeye devam edecektir. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım buradan aldığımız airdroplar değerli olur ve güzel bir kazanç sağlarız. Anlatmamı istediğiniz konular veya farklı başlıklar olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum.